Fiyatlarımız Marmara bölgesinin en uygun pidecisindesiniz. Gençler hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi, iyi misin?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz abi.
Ey maşallah, şu bonusu da çek.
Kıymalı pidemiz ne kadar mesela Yusuf Usta?
Hocam bizde kıymalı pidenin porsiyonu yıl sonuna kadar 160 lira. Kaşarlı pidemiz 160 lira. Kuşbaşılı pidemiz 180 lira. Bunlar porsiyondur, 400 gram.
Bir kişiyi doyurur.
Tabii.
Yarım kilo.
Trabzon peynirlimiz 180 lira olayı.
Fiyatlar uygun Yusuf Usta.
Bizim fiyatlarımız Marmara bölgesinin en uygun pidecisindesiniz. Bizde malzeme bol. Öyle malzemeden çekinmiyoruz. Hocam şu güzelliğe bakar mısın? Çeker misin?
Maşallah maşallah maşallah.
Çeker misin hocam? Ben malzemelerimi et, süt kurumundan alıyorum. Vatandaş güvenebilir. Ben o yüzden uygun satıyorum. Ben 30 yıldan beri buradayım. Uzun çarşının sonu şapkacıların arasındayım. Kılıç Pide.
Kılıç pide. Evet.
Halk Bankası'nın direkt karşısındayız.
Çıtır çıtır olmuş. Evet. Evet.
Evet, kuşbaşı kaşarlı, karışık, kaşarlı, sucuklu. Biz burada ne yapıyorsak herkese aynı.
Maşallah.
200 lira, 200 lira, 200 lira, karışık 180 lira. Kampanya sene sonuna kadar devam.
Evet.
Uzunçarşı'daki Kılıç Pide'deyiz. Çok güzel Trabzon pidesini deniyoruz. Yusuf Ustamızın ellerine sağlık.
Hocam kaşarlı, kavurmalı, üstüne yumurtalı.
Evet. Hocama afiyet olsun.